Ağustos ayında yeni aşk mı yoksa eski aşk mı gündemde arkadaşlar, ona bakmak istiyorum. Bugün iki deste şeklinde seçeceğim. Ve sizin tabii odaklanıp bir deste seçmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Şöyle gözlerinizi kapatıp bir on saniye odaklanmanız yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim. Bu bir, bu bir, bu da iki. Şöyle on saniye bir gözlerinizi kapatıp odaklanın. Ağustos ayı size yeni aşk mı getirecek yoksa eski aşka devam mı edeceksiniz arkadaşlar? bir, iki. Ben seçtiğinizi düşünüyor, düşünüyorum. İlk desteden başlayacağım arkadaşlar. Oo arkadaşlar, kader çarkı da var. Bu ne demek oluyor? Eski gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Bakın. Yani her defasında aynı şeyleri yaşıyorsunuz ve sizi tutuk ediyor bakın. Eliniz kolunuz bağlı. Artık bu benim kaderim diyorsunuz. Değişmiyor diyorsunuz. Bu kişiyle sürekli didiştiğinizi görüyorum. Çünkü sizin kadar olgun değil. Bunları anlamıyor. Yani evet diyor en başta, tamam değişeceğim diyor ama değişmiyor bakın. Hayal kırıklığı. Oysa ki bakın hala önünüze bakıyorsunuz kayıplara. Oysa ki arkanızda size evren tarafından sunulan çok güzel iki kupa var. Biraz gözünüzü açmanız lazım arkadaşlar. Belki de çevrenizde çok güzel insanlarla tanışıyorsunuz ama görmediğiniz için, tutuk olduğunuz için, yani hep onu istediğiniz için bakın yani sabırla bekliyorsunuz, hatta siz çabalıyorsunuz ama siz, o hiçbir şey yapmıyor ki. Geliyor gidiyor arkadaşlar. Tabii karar sizin. Yani bu ilk desteği seçen arkadaşlarım hala tabii ki eski sevgilisiyle biraz uğraşacak. Ne zaman ki ayağa kalkar, gözü açılır ve evrenin ona sunduklarını görür, o zaman arkadaşlar kaderiniz değişir. Teşekkür ediyorum. İlk deste bu şekildeydi. Ve ikinci desteği seçen arkadaşlarım. <laughs> Wow, yeni hayat diyor ya. Yeni diyor arkadaşlar. Bakın siz de çok yara almışsınız. Belki de ihanete uğradınız.
Çünkü çok manipüle etti sizi. Ee, narsist biri olabilir arkadaşlar. Çok yetenekli biri olabilir. Sizi o, bu kişi de sizi tutuk etmiş. Bakın ve en sonunda korkunu, korkularınızla yüzleşmişsiniz. Yani kalbinize şu saplanan üç tane hançeri görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bu kişi size iyi gelmiyor zaten. Ne yapıyorsunuz? Bırakmışsınız. Diyorsunuz ki ben dersimi aldım. Teşekkür ediyorum evrene. Bakın yüzleşmişsiniz artık. Evet, e, konuşmasıyla sizi etkiliyordu, geliyordu, gidiyordu, e, kabul ediyordunuz. Çünkü vazgeçilmez bir cazibesi vardı. Ama bitirmişsiniz. Bakın kalbine gömmüşsünüz o kişiyi. Ve yeni bir hayat, özgür, çocuk gibi. Bakın görüyor musunuz? Ve tanışma hatta bir yolculukta da karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Yani bir yere gittiğinizde, bir mekan değiştirdiğinizde ya da bir başka yere e, gittiğiniz zaman bu kişiyle tanışmanız mümkün. Yani bu ikinci destede yeni aşk var Ağustos ayında arkadaşlar. Alın, kabul edin. Tüm takipçilerime ve beni takip edeceklere gelsin. Teşekkürler.